Küçük bir EFT ile duyguyu boşaltma yapacak. 19 ve 18 ve 20 yaş aralığındaki yaşamış olduğunuz ikili ilişkilerinizdeki sıkıntıya.
Hı hı.
Ama canlı yayında o hemen çözülmez Tuğba.
Hemen çözülmez de az kısa bir, evet bence de yani canlı yayında o hemen
Çözülmezse o sıkıntıyı yani küçük bir duygu boşaltması yapabilirsiniz.
Evet.
Hı. Buyurun. Ayşe Hanımcığım.
Derin derin nefes al. Derin derin nefes al. Derin derin nefes al. Ağzına yavaş yine bırak. Derin derin nefes al. Gözlerini kapat. Derin derin nefes al. Bırak. Her nefes aldığında daha da rahatladığını hisset. Rahatla, gevşe. Şimdi başla, yavaş yavaş başla. Evet. Geçmişteki olanları belki hep içime attım. Hep içime bastırdım. Hep içime bastırdım. Sustum. Susturulmak zorunda kaldım. Belki susturuldum. Böyle vuruşlar yap, vuruş yap. Böyle bu şeye, şuranla buraya böyle bu şekilde vuruşlar yap.
Bir de buraya böyle
Belki bu şekilde. Belki çocukken konuşulmadım. Belki de büyüdükten sonra konuşmadım. Hep içime attım. Hep içime attım. Kimseye bir şey söyleyemedim. Bundan dolayı da bazında bazı olaylar meydana çıktı. Bazı hastalıklar meydana çıktı. Hep içime bastırdım. Hep içime attım. Hep içime attım. Ve bu